PlayStation üç emülatör diye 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 en sonunda PlayStation üç emülatörü telefona vurmayı başardım. Biliyorsunuz PlayStation üç emülatör gelecek dedim ve PlayStation üç emülatör sızmaya başladı dostlar. Şöyle ki PlayStation üç emülatör daha çıkmadı ama sızmaya başladı. Emülatörün ismi Olympus. Emülatöre Termux üzerinden erişim sağlanabiliyor. Yani Termux'a vurabiliyorsunuz. Aynı Mobox emülatör gibi. Termux'a girdiğinizde böyle bir e, menü sizi karşılıyor. Eğer indirirseniz. Burada inikar yazıyor. Yani direkt içine giriyorsunuz. Emülatörü açıyorsunuz. Şurada drivers bölümü var. Neyse, mouse çalışmıyor bunda. Görüyorsunuz Wrapper, Turnip ve Voltar var. Şu iki, iki tanesinin hangi ne işe yaradığını bilmiyorum ama Turnip e, Adreno için, diğerleri ise herhalde e, diğer Mali grafik işlemcileri içindir. Neyse, burada Turnip'i seçiyorum ve emülatöre girdiğinizde direkt buradan çıkıp geri Termux X on bire girmeniz gerekiyor. Evet, emülatör böyle. Böyle görünüyor. Burada iki tane oyun var. Yüklemiş olduğum. Şöyle yakınlaştırayım. G T A beş ve Red Dead Redemption. Şimdi G T A beşi açmayı deneyeceğim. Öncelikle şöyle buna tıklıyorum ve buradan Play kısmına ve oyun geliyor. Oyunu önceden yükledim. Bunda öyle direkt açılmıyor. Oyunu yüklemeniz gerekiyor. Ve input, input controls de çalışmıyor bunda. Yani aşağı yukarı bir ya gamepad'iniz ya da bir klavye mouse'unuz olması gerekiyor. Gerçi bende klavyede çalışmıyor. Olsun, yine de enter tuşu basıyor. Şimdi bir performansını görelim. Umarım düzgün çalışır. Daha yolun başında bu emülatör. Geliştirmesi yani biraz daha yolu uzun. Bu arada G T A beş winlator emülatörde, yani Windows emülatörlerde gayet güzel çalışıyor. Akıcı, akıcı bir şekilde çalışıyor. Bakacağız bunda nasıl çalışacak. Dediğim gibi daha yeni sızdırıldı. Bu arada hatun güzelmiş. <laughs> G T A beş sırf bu hatun yüzünden oynanıyordur belki de. Sarışın. Severiz. Neyse. Yine sarışın hatun karşımıza geldi. <clears throat> Ne güzel. Çok güzel. Şurada bir T R işareti var, görüyorsunuz. Bu klavyeyi e, bağladığımda böyle geliyor işte. Bir tuşa dokunursanız direkt geliyor. En iyisi bir e, gamepad almak daha mantıklı. Çünkü oynanmıyor. Aa, oyun açıldı. Oha. Muhteşem.
Evet dostlar, şimdi bu oyunu oynamak için klavyeye ihtiyacım var. Mouse hiçbir şekilde çalışmıyor. Ve sanırım klavye de çalışmıyor. Lanet olsun. Böyle kaldık. Bir gamepad'e ihtiyacım var sanırım. Yetim şeyi gibi kaldık böyle ortada. Karakterimizi oynatamıyoruz. Evet. Bugünlük bu kadar. Yani e, PlayStation üç emülatör geldi ama çalıştıramadık. Bu klavyede çalışmadı. Yani klavye bir işe yaramıyor. Emülatör de bunda bir işe yaramadı. Bize ne lazım? Tabii ki de bir gamepad lazım. Onu da en yakın zamanda ben temin etmeye çalışacağım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, bu emülatörün nasıl kurulur onun videosu gelecek. Performans ayarları videosu gelecek. O yüzden takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.